Buji nasıl çalışır? Buji, benzinli motorlarda hava yakıt karışımını ateşlemek için kıvılcım üreten parçadır. Bujiyi ilk bulan Etienne Lenoir, 1860 yılında kıvılcımlı ateşleme sistemi ile çalışan bir motor geliştirmiştir. Birinci bağlantı, terminal bağlantı ucu ateşleme bobininden yüksek gerilim bu uca gelir, kablo başlık aracılığıyla bujiye iletilir. İkinci iletim ve yalıtım, porselen yalıtkan. Porselen izolatör, şemadaki 5 boğumlu kısım, yüksek gerilimi merkez elektroda güvenli şekilde iletir ve gövdeye sızıntıyı önler. Üçüncü merkez elektrot ve çekirdek uzantısı yüksek gerilim merkez elektroda ve ondan çekirdek uzantısı üzerinden kıvılcım aralığına gelir. 4. Kıvılcım aralığı, gap, aşılması, uygulanan gerilim, aralıktaki gazın dielektrik dayanımını aşınca merkez elektrot ile şasi arasında kıvılcım atlar. 5. Yakıt hava karışımının ateşlenmesi, kıvılcım sıkıştırılmış silindir içindeki hava yakıt karışımını tutuşturarak yanmayı başlatır. Bu, pistonun hareketini sağlar. 6. Akımın dönüş yolu ve topraklama kıvılcım esnasında elektrik kabin gövdesi ve motor bloğu aracılığıyla bobine geri döner. 7. Gaz sızdırmazlığı, conta ve rondela. Dişli gövde ve rondela, silindir içi basıncın buji yuvasından kaçmasını engeller. 8. Isı yönetimi, ısı aralığı, izolatörün ve elektrodun biçimi ısıyı silindire koke soğutma yönüne atar. Uygun ısı aralığı, çok soğuk, kurumlaşma, çok sıcak, erken tutuşma. 9. Aşınma ve bakım elektrodlar zamanla erir veya karbon bağlar. Doğru kıvılcım aralığı, temiz bağlantı ve doğru torkla sıkma performans için önemlidir. Bu tarz bilgiler için lütfen abone olmayı unutmayın.